Sevgili dostlar, aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Radyo ve televizyonu yeni açan dostlarımız için hatırlatalım. Çocuk ve Biz'de bugün, Çocuk ve Biz programımızda bugün yıllık planlamamızı yapalım ve daha sonra başımız rahat olsun, çocuklarımızla, ailemizle birlikte güzel bir sene geçirelim. Eğitim ve öğretim açısından maddi manevi her açıdan güzel bir sene geçirelim diye planlayalım diye konuşuyoruz. Ama ondan önce konumuza devam edeceğiz. Sizlerden de gelen telefonları alacağız. Haftanın sorusu var. Haftanın sorusu diyelim, daha sonra devam edelim.
Kızım ben olmadan okula gitmek istemiyor. Ne yapmalıyım?
Bir soru var gerçekten. Genellikle bize gelen sorularda ilk okul birde oluyor bu daha çok. Ha, okul değiştirenlerde de oluyor.
Ya da okul öncesi eğitimde, ana sınıfında.
Okul öncesi eğitimde oluyor. Ana sınıfına gittiği halde çocuk bunu yapıyor.
Evet.
Şimdi burada ben iki noktaya dikkat çekeceğim.
Evet.
Bunun iyi bilinmesinde fayda var. Yani zihne iyice yerleştirilsin ki bu anneler babalar sıkıntı çekiyor. Mesela anaokullarında çocuklar bazen anneler çocuklarla beraber gidiyorlar, geliyorlar okula. Hatta sınıfa giriyorlar, bekliyorlar. Buna benzer durumlar oluyor. Ama ilkokul öğretmenler almıyor tabii. Almamakta da haklı. Sınıfta annenin ne işi var?
Evet.
Eğer bazen bazı öğretmenler alıyorlarsa yanlış yapıyorlar.
Alınmaması lazım.
Tabii sınıf çocuklar içindir, anneler babalar için değildir. Anneler babalar halk eğitim kursuna gitsinler, sınıfta otursunlar orada. Herhangi bir kurs görsünler. Orada oturabilirler.
Belki veliler de kendisi için değil de çocuk kendilerine kopamadığı için orada bulunuyorlar.
Kopamadığı için yapıyor. Şimdi esasında iki noktanın üzerinde duracağım ama bunun esas sebeplerinden birisi anne çocuğa bağımlı mı değil mi?
Evet.
Yani çocuk anneye bağımlı mı bağımlı değil mi? Bu konunun çözümü.
İkisi de olabilir. Anne de olabilir, çocuk da olabilir, değil mi?
Tabii zaten anne bağımlı olmasa çocuk bağımlı olmaz. Yani tek çocuk diye çocuğa iyice bağlanıyorlar. Adeta put gibi diyeyim yani o kadar fazla çocuğa değer veriyorlar. Çok seviyorlar. Allah'ın sevgisinden daha fazla öteye götürüyorlar. Yanlış oluyor bu. Yani Allah namına sevme değil de varlığın kendisi namına sevme gibi bir durum oluyor. Şimdi diğer türlü nasıl çözülecek? Şimdi biz büyükler olarak düşünelim kendi kendimize. Şimdi bu geldiğimiz burada bir sıkıntı görüyor muyuz? Personel herkes tanıdık.
Diyelim ki ben ünsiyet ettiğim programdan çıktıktan sonra ben en fazla kimlerin yanına gidiyorum?
Ünsiyet ettiğimiz kişiler.
Yaşları kendi yaşımda yoksa yaşları benim yaşıma yakın olan insanların yanına gidiyorum. Sen de kendi hemcinslerinin yanına ve daha çok uyum sağlayabildiğin kendi yaşına uygun insanlarla önce diyalog kurabiliyorsun. Çünkü birbirinizi anlıyorsunuz.
Evet.
Aynen onun gibi çocukların da en fazla istedikleri arkadaştır. Çocuklar arkadaş, yeni bir çevreden gitmişlerdir. Yeni bir çevreye katılmışlardır. Yeni bir çevrede arkadaşı yoktur. İlk günlerde çocukların sıkıntı çekmeleri, okula gitmek istememeleri normaldir.
Evet.
Peki ne yapılacak?
Evet.
Ha, bir şey daha söyleyeyim. Yeni bir anne babadan ayrıldı, yeni bir büyükle karşılaştı çocuk. O yeni bir büyük kim? Öğretmen. Eğer öğretmen çok katı, bağıran, çağıran, sert, çünkü çocuklar geldi veya yapısı gereği çocuklara bağırıp çağırıyorsa çocuğun okula gitmemesi gayet normaldir. Çocuktur. Aynı biraz önceki büyüklere şimdi tekrar geçelim. Biz tanıdığımız bir çevredeyiz. Tanımadığımız bir televizyonuna gitmiş olsak, orada bulunacak olsak bir müddet, orada çalışacak olsak herhalde bir tanıdık sima ararız.
Yeni bir apartmana taşındığımızda, yeni bir mahalleye gittiğimizde, yeni bir şehre gittiğimizde, yeni bir iş değiştirdiğimizde hep bunların hepsini yaşarız.
Evet.
Yaşamak da çok normal.
Tabii. Tabii. Tanıdık sima ararız. O zaman iki nokta üzerinde duralım hemen şimdi. Bir kere öğretmenin sempatik, güler yüzlü, çocuğun başına dokunan, omuzuna dokunan bir öğretmen olması, okulu, sınıfı ve önce kendisini sevdirmesi gerekiyor.
Evet.
Sevdirecek. Ondan sonra çocuğumuzun arkadaşı olması gerekiyor. Burada anne baba zorlayarak, çocuğa baskı yaparak değil de şöyle bakacak çocukla, mesela bizim torunlardan şimdi Belkıs bugünlerde başladı ya, ilk başladığı zaman çocuk okula mesela sevmiş. O ben mesela hemen bunu beklemiyorum. Niye? Hemen mesela arkadaş Sude'den bahsediyor. Hemen Sude diye bir kızdan bahsediyor. Bir arkadaşından bahsediyor. Hemen arkadaş olmuşlar.
Ne güzel. Evet.
Şimdi bak hemen ne yaptı? O çocuk onu sevdirdi.
Evet.
O sevdirdi. Bu tevafukan olmaya da bilir de.
Ama okul sosyalleşme için uygun bir zemin zaten.
Uygun bir zemin.
Siz çok fazla tedirginliğinizi çocuğa yansıtmazsanız aslında çocuk daha rahat olabiliyor.
Tabii. Bu okula gittiğiniz ilk günlerde anne olarak, baba olarak bakacaksınız. Çocuğumuzun arkadaşlık kurabileceği birisi var mı yok mu? Kızım senin adın ne? Yavrum senin adın ne diyerek bak ben sana arkadaş getirdim gibi bunun sağlanması gerekiyor. Denesinler anneler, babalar. Görecekler ki çocuklar okulu sevecek.
O zaman iki arkadaş, ha bu ne yapılabilir? Hatta şu bile yapılabilir. Annesiyle babasıyla tanışarak eve bile davet edilebilir o çocuklar.
Evet, zamanla.
Tabii de.
Telefonumuz var ama baba çok bekledi izleyicimiz.
Evet, tabii.
Toparlayın.
Evet, ha bu soruya cevap vermeden ben bitirmeden onu cevaplandırmam ki. Evet, şimdi toparlamam bu. İki nokta.
Hı hı.
Yani yeri gelip eve çağırmak ve bir de eğer öğretmen gerçekten otorite sert vesaire ise bu durumu izah etmek, öğretmene akıl vermek değil de çocuğum istemiyor, acaba nasıl kontak kurabiliriz, nasıl iletişim kurabiliriz çocuğumuzla diyerek arada öğretmene bir şeyler söylemek.
Peki. Alo. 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 Zuhal Hanım buyurun. Alo.
Yaşında.
Arkadaşlar seste.
Okuldan çıktığı zaman ya internetten ya televizyonun başında onunla iletişim kurduğum zaman benimle şart koşuyor. Ya benim dediğimi yaparsın ya da dersimi çalışmam.
Alo.
Yine her şeye şart koşuyor. Hiç aramız iyi değil.
Zuhal Hanım. Meryem Hanım mı bu sefer?
Evet.
Meryem Hanım, çocuğumuz kaç yaşında? Yayınımıza hoş geldiniz evvela.
Hoş bulduk, sağ olasın. 13 yaşında.
Evet. İnternet kafeye mi gidiyor okuldan çıkınca?
Yok, evde.
Evde.
Evet.
Sabahçı öğlenci.
Sabahçı.
Sabahleyin gidiyor, öğlen geliyor ve öğleden sonra sizin izniniz olmadan, kendisi planlamadan internet başına oturuyor, öyle mi?
Evet. Evet.
Peki nasıl bir öneri istiyorsunuz? Çocuğunuzla diyaloğunuz nasıl?
Hiç diyalogumuz iyi değil.
Erkek kız çocuk?
Kız.
Kız çocuğu. Evet.
Evet.
Baba var mı sorunuz?
Sorun var.
Buyurun.
Siz bizi dinliyor musunuz daha öncelerden?
Evet.
Peki bizim bu konudaki görüşlerimizi hiç hatırlıyor musunuz? Biz neler tavsiye ettik daha önceden? Yani biz bir şeyler söyledik. Acaba izleyicilerimiz bizi takip ettiklerine göre bizim söylediklerimizden neler çıkardılar? O bakımdan soruyorum. Hatırlayabiliyorsanız söyleyin. Yoksa sizi imtihan falan etmiyorum.
Yani daha önce dediniz aile toplantısı olsun, onu yapamadım.
Evet.
Daha hoşgörü olmaya çalıştım ama o da olmuyor.
Peki baba yok mu?
Baba var ama baba biraz fazla yani o daha onlara yakınlık gösteriyor ya da onları daha serbest bırakıyor.
Ne yapıyor?
Yani ikimizin sözü bir olmuyor.
Serbest bırakıyor.
O başka, ben başka söylüyorum.
Evet. Şimdi peki. Biz sonra devam edelim.
Hayırlı günler diliyoruz size. Hoşça kalın. Evet.
Evet, şimdi biz yıllık plan derken bugün belki ya bu plan nereden çıktı diye izleyicilerimizin aklına gelebilir.
Hı hı. Evet.
Biz bugün çok önemli bir konu üzerinde durduk. Söyleyeyim.
Şimdi 13 yaşındaki kız daha dinlemeyecek bir kız değil bizi. Ben onu söyleyeyim. Anne, baba bir kere ittifak etmesi gerekiyor. Şimdi ben ne desem, ne diyeyim şimdi? Söyleyeceğim başka da. Fakat ana problem çözülmeden olmaz.
Evet.
Hani o sen barut hikayesini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de tam anlatamam belki de. Hani şu olmuyor, bu olmuyor. Savaşta silah atamıyor bir türlü asker. Ya barut bitti demiş. Barut bittikten sonra zaten savaş olur mu? Yani sen silahı atamazsın ki barut yok. Şimdi yani aynı bu şöyle, yani silah yok ortada, karşındaki adamda silah var, onun gibi. Yani işin benzetmenin bir yönünü ele alalım. Şimdi barut bitmiş. Bir kere önce ben aile toplantısı demişim. Hep araya serpiştiriyorum dikkat edersen. Serpiştiriyorum. Plan yapılırken, ailece plan yapılırken çocuklar, anne baba oturacaklar, bir mesai yapacaklar.
Evet.
O yemek programlarını takip eden anneler, babalar, anneler sadece misafirlere gösteriş olsun veya ağızları değişik bir şey tatsın diye yapmasınlar.
Hı hı.
Çocukları ve eşleri için en bildikleri bir ziyafet hazırlayarak bugün size bir sürprizimiz var desin ve biraz sonra, bir saat sonra, şu bir saat içinde bir konuşacaklarımızı konuşalım diyelim.
Evet.
Telefon mu var?
Telefon var. Hı hı.
Tamam, alalım, devam edelim.
Sözünüzü unutmayalım inşallah. Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi günler hocam.
İyi günler. Buyurun.
Öncelikle sizi çok seviyorum. Programınızı çok beğeniyorum. Allah razı olsun. Çok yararlanıyoruz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Benim 11 yaşında bir oğlum var. Şu anda 5. sınıfa gidiyor.
Evet.
Bir de 13 yaşında kızım var. Oğlumu dersleri iyi çok şükür. Biraz böyle öğretmeni diyor ki buradan diyor biz köyde oturuyoruz kırsal kesimde. Çevrede biraz bozuk yani böyle. Öğretmeni diyor ki merkeze bir okula alalım diyor. Orada diyor bir cemaatin yurdunda kalsın. Oradan diyor gitsin gelsin okula. Yani merkez okulunda okusun, bu çevreden uzaklaşsın diyor.
Evet.
Siz ne dersiniz acaba, yani bırakayım mı, göndereyim mi?
5. sınıftaki oğlunuz için söylüyorsunuz bunu.
Evet, 6. sınıftan sonra yani.
Ha, 6. sınıfta bu yapılsın şeklinde.
Hı, bu sene bitirsin diyor, seneye alalım diyor.
Bulunduğunuz köy, muhit olumsuz bir çevre içerisinde mi?
Evet, biraz turistik yer, olumsuz çevre.
Evet.
Çocuk da yani diyor öğretmeni gelecek vaat eden bir çocuk diyor, yani dersler iyi, başarılı. Bu çevreden uzaklaşırsa diyor daha iyi olur diyor.
Evet. Merkezde bu gideceği yer ne kadar uzaklıkta bir yer?
Sanırım 90, 100, tam bilemiyorum da mesela burası Hatay, İskenderun, Adana'ya alalım diyor.
Bir saat. Evet. Anladım.
Adana'da merkezde bir okula yazdıralım. Bir cemaatin yurdunda kalsın gidip gelsin diyor.
Evet.
Acaba siz ne dersiniz? Yani bırakayım mı? Çocuk da biraz aileye yani bağlı, anneye.
Tamam. Sorumuzu aldık. İki çocuk mu var?
İki çocuğum var, bir de kızım var. 13 yaşında.
Evet.
Böyle.
Allah bağışlasın. Baba var mı soracağınız?
Yok, yok.
Peki Ayşegül Hanım, Hatay'a sevgiler. Alo.
Alo.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun İlknur Hanım.
Hayırlı günler. Ben programınızı 9 yaşındaki bir oğlum için aramıştım.
Tamam. Buyurun.
Yaşı çok erken ama aşırı derecede unutkanlık sorunumuz var.
Evet.
Bazı unuttuğu meselelerde işte mesela maça gitmeyi falan çok seviyor. Eğer bu sefer de unutursan seni maça göndermeyeceğiz ya da antrenmana göndermeyeceğiz. Bir hafta öyle ceza vermemize rağmen gene de herhangi bir tepki göstermiyor. Mesela dünden spor eşyalarını hazırlayıp kapının arkasına koydum.
Evet.
Sabahleyin giderken de ekstra eşyalarını al demeden sadece ders planına bak bir oğlum dedim. Ona göre çantana her şeyini koydun mu dedim. Gitti baktı geldi, anne bugün spor dersim var dedi.
Evet.
Eşyalarımı almam lazım dedi. Kapının arkasına astım oğlum, unutma dedim. Ve maalesef gene eşyalarımız unutulmuş şekilde okula gittik.
Evet.
Ben bunun bu unutkanlık sorununu nasıl çözebilirim? Çünkü öğretmenin verdiği derslerin malzemelerini de okulda unutup geliyoruz.
Peki. Hı.
Mesela matematik dersi yapacağız, defterimiz okulda kalmış ya da kitabımız okulda kalmış.
İlknur Hanım, tek çocuk mu?
Hayır değil, ortanca bir büyük oğlum var, ondan küçük de bir kızım var.
Şöyle bir şey var mı? Bunu sadece soruyorum. Siz sorumluluğu çocuk adına çok alıyor musunuz? Çok hatırlatıyor musunuz?
Ya gerektiği yerlerde yapmak zorunda olduğunu hissettiğim yerlerde müdahale ediyorum.
Ama çok fazla değil. Olması gerektiği kadar müdahale ediyorsunuz. Öyle mi?
Ya öncelikle ona bırakıyorum. Bakıyorum ki unutuyor, hatırlayamıyor.
Evet.
O zaman devreye giriyorum.
Peki bir psikoloğa götürdünüz mü?
Şu ana kadar herhangi öyle bir şey düşünmedik ama şimdi düşünüyorum çünkü biraz da hiperaktif bir çocuk.
Evet.
Oturmayı falan beceremeyen bir çocuk. Devamlı kıpır kıpır olan bir çocuk. Bu sorunumuzla beraber ben de öyle bir şey düşünüyorum ama ne kadar iyi olur, ne derece bize faydası olur o konu hakkında hiç bilgim yok.
Evet. Peki, cevaplayacağız inşallah. Hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın. Baba başka telefon almayalım dilerseniz.
Almayalım, almayalım. Evet.
Ancak süremiz el verir.
Tabii.
Buyurun.
Şimdi öncekini bitirelim.
Evet.
Nerede kalmıştık hatırlayabilirsen ben aile toplantısından bahset.
İnternet başına oturan kardeşimiz, annesi duruma hakim olamıyor ve babasıyla da işbirliği yapamıyordu.
Evet.
Aile toplantısı da yapamadığını söylüyordu. Siz de hatta dediniz barutu bitmiş ne yapalım şeklinde.
Ha, evet.
Şöyle bir parantez açmak istiyorum yalnız. Anne babalar arasında fikir farklılığı olabilir. Tıpatıp aynı düşünmezler zaten anne babalar. Yani ben görmedim. Benim eşim eğitimli bir insan olduğu halde tıpatıp düşünmüyoruz bazı konularda. Farklı yaklaşabiliyoruz. Bu farklılıklar bazen avantaj olarak yansıyabiliyor aile içindeki bir takım uygulamalara. Önemli olan belli noktalarda uyuşmanız. Ama belli noktalarda da hiç uyuşmuyorsanız burada herhalde ne yapmak gerekiyor?
Yalnız bak benim de dediğim şu. Bir kere kesin prensipler olması lazım ailede.
Evet.
Ortak kurallar.
Kurallar noktasında.
Bu konuda ne yapılacaksa yapılacak. Eşin ikna edilmesi çalışılacak.
Evet. Fazla hoşgörülü dedi eşi için.
Televizyon, bak şimdi şu konuda bunu yapamazsak olmaz. İnternet saati, televizyon saati, ne kadar çocuklar izleyecek, anne baba ne kadar izleyecek.
Hı hı. Evet.
Bütün bunların belirli olması lazım. Yani bu plan yapılmadığı takdirde başı bozuk herkes kim rastlarsa
Evet. Babası çok fazla hoşgörülü olduğu olması söz konusu. Ne yapacak o zaman bu aile?
o zaman bu aile ne yapacak? O zaman tek, tek başına otorite sağlamaya çalışacak.
Evet.
Annelerin en büyük sıkıntılarından birisi şu: söyleniyorlar.
Evet.
Çünkü ben bu konuda söyleniyorlar.
Söylemiyor, söyleniyor.
Ben bu konuda çok bir noktada hem anket yaptım hem birebir insanlarla görüştüm.
Hı hı.
Benimle görüşenlere de sorduğum zaman aynı sonuç çıkıyor.
Evet.
Kuralı belirtmiyor. Konuşuyor, konuşuyor. Niye bulaşıkları yıkamadın diyor, gidiyor yıkıyor. Niye şunu yapmadın diyor.
İnternet başından kalk oğlum diyor mesela da kızım diyor.
Kalk oğlum diyor, biraz sonra yine kalk. Ya bunu kaldır.
Hı hı.
Çocuğu kaldıracaksın.
Tutup kolundan zorla da kaldıramıyoruz.
Zorla da kaldıramayacaksın. Hayır. Şimdi internet saati değil. Bu yalnız önceden gelecek olan bir disiplinle olacak bu.
Evet.
Yani sonra çocuk özellikle ergenlik yaşına gelip de bağımsızlığını ilan ettikten sonra bu kararlılık yumuşak üslupla olacak.
Kural konması lazım. Evet.
Bunu fark edelim.
Hı hı.
Önceden tamam. Ben senin internetine bir şey söylemiyorum. Bilgisayarına bir şey demiyorum. Televizyonda seyredebilirsin.
Hı hı.
Ama bunların hepsinin vakti var. Sen öğrencisin bir kere yani.
Yani çocuklara sınır koymamız gerekiyor.
Ha, sınır.
Değil mi? Sınırı kabul etmedikleri takdirde zaten biz onları eğitemeyiz ki. Hiçbir konuda eğitemeyiz.
Tabii tabii. Yani şöyle mütemadiyen her şeyden mahrum etme var mı? Yok.
Değil.
İzin var mı? Yok. Helal dairesinde, oyuna da, internete de her şey izin var.
İzin var.
Ama sınır da var.
Sınır var.
Sınır da var. Yani şuraya kadar gidebilirsin. Şu saate kadardır. Bu konularda anlaşma yapılacak önceden.
Evet.
Ha, adam yapmıyor.
Bu söylediklerimiz o zaman tek başına yapacağız. Adama da yaptırmanın başka formülleri vardır. Biz eşlerle iletişimi konuşuyoruz. Bunları daha geniş inşallah önümüzdeki günlerde konuşmaya devam ederiz.
Evet. Peki diğer dostumuz için aslında bu konuda çok konuşulabilir baba ama vaktimiz şu anda müstakil bir konu olarak ele almakta zaten bu konuları fayda var.
Vaktimiz tamam. Tamam. Tamam.
Yine konuşacağız. Çocuk ve Biz programımızı izlemeye devam etsin bu dostumuz, değil mi? Diğer dostumuz için.
Genel prensip olarak söylüyorum. Bak dikkat edelim.
Buyurun.
Bu iyi anlaşılsın. Genel prensip olarak ergenlik dönemine gelmeden çocuklarımızı yurda göndermeyi hoş karşılamıyoruz.
Evet.
Neden?
Bu diğer dostumuz için de cevap oluyor aynı zamanda.
Bu Hatay'a geçtik ya şimdi.
Evet. Evet, evet.
O ne oluyor? Bunun mahsurlarını ben ince ince saymayayım. Çünkü oralarda büyük çocuklar da oluyor, küçük çocuklar da. İlk öğretim 8 yıllığın birleştirmesine karşıydım, karşı olmaya da devam ediyorum.
Evet.
Zarar veriyor. Koskocaman devletimiz çocuklarımıza yazık ediyor. Ergenlik dönemine giren çocukla oradaki daha 7 yaşındaki çocuk aynı bahçede gezinemez arkadaş.
Aynı bahçede, aynı yurtta, aynı yerde, serviste.
Yanlış yapıyorlar, yanlış yapıyorlar. Dolayısıyla ha bunlar aynı seviyeden çocuklar diyorsanız bu çocukları daha anneden babadan ayırmak pek hoş değil.
Evet.
Pek hoş değil.
Bu dostumuz mesela köyde bulunuyor. Muhitinin çok iyi olmadığını söylüyor baba.
Evet.
Yani öyle bir durumda ki o orada kalsa, öğretmeni bir de bunu güvendikleri bir kişi söylüyor. Orada kalsa çocuğun bozulacağını ama daha iyi bir yurda geçtiği takdirde orada çocuğun muhafaza olacağını söylüyor. Böyle bir durumda ne de...
Şöyle bir şey de var. Yurt, zaten hemen söyleyeyim. Yurdun da araştırıp soruşturulması gerekiyor.
Evet.
Bazen çocuk dinden, imandan, her şeyden soğuyor. Yani katı kuralları olan var.
Evet.
Zamane ayak uyduran sempatik insanlar var.
Hı hı.
1000 yıllık gelenekleri ve görenekleri sürdürenler olabiliyor. Herhangi birilerini kastetmiyorum.
Evet.
Onun içinden araştırılması lazım. Annenin babanın yapacağı bir şey var. Bu tarz yerlerle kendileri önce kontak kuracaklar. Onlarla iletişime geçecekler.
Hı hı.
Kendileri onlarla beraber olmaya çalışacaklar. Zaman zaman onları misafir edecekler, çağıracaklar, sempatik alıştıracaklar çocuğu öyle bir şeye.
Evet.
Adeta şöyle diyeyim, o köye, o kesime, o insanları davet edecekler.
Birden pat diye koymayacak. Hı hı. Evet.
Çocuklarını orada yetiştirecekler. Mesela geçici ya böyle birkaç günlük gibi kurslara, stajlara gönderebilirler kendileri.
Hı hı.
O tarz şey yaparlarsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Genel olarak ama çok Olumlu bakmıyorsunuz yatılı, özellikle 6.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Yani 6.
sınıfta.
sınıfta bakmıyorum.
Lisede biraz daha büyüyor çocuk ama bu ilköğretim döneminde çok küçük olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet. Zaten akıllı, o dediğim o manadaki akıllı yurtlar çocuklar o yaşta almıyorlar.
Evet.
Onlar bu tecrübeden geçmişler. Bir çocuğa, ya bu çocuğu ne olur al falan dediğiniz zaman da almıyor. Para verseniz de almıyor.
Evet.
Çok para verseniz de almıyorlar.
Bulunduğunuz yerde o zaman şartları iyileştirmenin yoluna mı bakacağız?
Ona bakacaksınız. O insanlarla kontak kurmaya çalışacaksınız. Beraber olmaya çalışacaksınız. Çocuğunuzu ona doğru hazırlayacaksınız.
Evet. Gerekirse tabii maddi durumumuz el verir mi bilmiyoruz. Bir servis ayarlama, merkezdeki bir okula gidip gelme şeklinde.
Olabilir. Cumartesi pazar götürürsünüz çocuğunuzu. Kısa süreliğine olabilir bak. Kısa süreliğine olabilir.
Evet.
Uyum diyoruz biz buna.
Hı hı.
Uyum hazırlıkları yapacaksınız.
Evet. Diğer Almanya'dan arayan dostumuz 9 yaşındaki unutkanlık sorunu olan oğlu için.
Bir kere hemen şöyle diyeyim. Geç kalmışsınız demeyeyim, onları üzmeyeyim de geç kalmayın diyeyim.
Evet.
Doktora götürme noktasında.
Hı hı.
Ortada bir vaka var.
Evet.
Unutkanlık vakası var. Bu çok
Bir de anne hiperaktif olduğunu söyledi.
o annenin yorumu.
Kendisi dememeli hiperaktif olduğunu. Bu doktor gözlemiyle olmalı değil mi?
Ben o çocuğu görsem, yanımda 2 saat bulunsa ben hiperaktif teşhisi koyamam.
Evet.
Ben yetkili değilim. Onu psikiyatristler koyarlar.
Evet.
Ha, onlar tabii uzmanlara gidecek ve geciktirilmeyecek.
Uzman bir psikiyatrist.
Çünkü ergenlik döneminde hiperaktifse şayet çok büyük tehlike arz edebilir.
Hı hı.
Bugünkü büyüklerin bir şaşkın davranışları, hiç çok iyi insanlardan beklemediğiniz davranışlar oluyor. Zamanında hiperaktif tedavisi görmedikleri için oluyor onlar.
Evet.
Ha, o bakımdan çocuklarımızı geciktirmeyelim, mutlaka götürelim. Eğer şu doktorda başarı sonuç alamamışsak başka bir doktora götürelim.
Evet.
Yani bizim buralarda biz üniversite hastanelerini tavsiye ediyoruz mümkün mertebe.
Evet. Süremiz açısından da baba süremiz doldu. Son cümleyle bitirirsek programımızı neler söyleriz? Yıllık planlama dahilinde aslında bu konuda belki ayrıntılı bir plan da yapılıp izleyicilerimize sunulabilirdi. Neler? Şöyle diyebilir miyiz acaba baba? Aylık şu hedefler, bir aynı zamanda plan yapmak demek çocuğa hedef sunmak demek.
Evet.
Ailecek bir hedef belirlemek demek. O aile içinde bir hedef belirlemek demek. Onu anlıyorum ben. Niyet de dediniz ya başta.
Tabii tabii.
Niyet de bir plandır aynı zamanda. Aylık, haftalık ve günlük planlar yaparak herhalde yeni bir hayata, tekrar yeni eğitim öğretim yılına geçersek daha anlamlı olur.
Ve bir kere şunu yapmalıyız. Geçen yılın dökümünü yapmalıyız.
Evet.
Geçen yıldaki eksiklerimiz nelerdi? Şunları <clears throat> yapmalıyız. Ben mutlaka farklılık diyorum.
Bu sene farklı bir şey yapacağım. Aile o kadar iyi bir aile, o kadar iyi bir aile ama teheccüde kalkmıyor aile.
Hı hı.
Ne ilgisi var diyeceksin. Çok ilgisi var. Ya en azından diyecek ki haftada bir ya ayıp ediyoruz ya.
Bunu da plana alalım diyorsunuz.
Yaşımız 30'a geldi, 40'a geldi. Hala biz daha bir teheccüde kalkmıyoruz. Haftada bir teheccüde kalkalım diyecek.
Falan zamanlarda oruç tutalım.
Çocuğu zorlama manasında değil, çocuğa değil bu. Kendimiz, çocuk bilecek bunu.
Kendimiz için de. Evet.
Çocuk bilecek mesela. Yani tabii farklı bir şey yapalım bu sene.
O da bizi kontrol eder bu sefer. Evet.
Düşünelim bunun üzerinde.
Peki. Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerin huzurunda tekrar Çocuk ve Biz'de olma ümidi ve duasıyla hoşça kalın.